Sayın Başkan, değerli hazırım. Bütçe görüşmeleri sırasında her gün bir il vekilinin ilinin yöresel lezzetlerinden ikramda bulunması nedeniyle ben de Afyon'un lezzetlerinden ikramda bulunmak amacıyla danışmanım aracılığıyla başvuruda bulundum. Daha sonra öğrendiğime göre bu organizasyonu AKP Grup Müdürü yapıyormuş. Kendisi de günlerin dolu olduğunu, zaten Afyonkarahisar vekilleri İbrahim Yurdunuseven'in bugün yani 17.12.2023 günü ikramda bulunacağını söyledi. Bugün buradan kendisine teşekkür etmeyi düşünüyordum ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ikramda bulunacağını söyleyen Sayın Vekilin bu ikramları Afyonkarahisar Belediyesi üzerine yıkmış. Ben bir Afyonkarahisar vekili olarak ikramlara karşı değilim. Ancak Afyonkarahisar halkının milletvekillerine yedirilmesine karşıyım ve kabul etmiyorum. Bu ikramların bedelini çıkar.
Tamamlayın lütfen.
Önümüz Ocak ayı, maaşlarından bu ücretleri Afyon Belediye hesabına yatırsınlar. Yetmezse ben de varım yatırmaya. Fakat fakirin, fukaranın, garibin, kurabanın hakkını burada yedirmeyelim efendim. Saygılar sunuyorum.